Mineciğim bir şey istemiyorum.
Oh be! Sonunda buldum odanı. Müsaitsen konuşacağım.
Başka zaman konuşsak Behzat. Şu an hiç halim yok.
Ya iki çift laf edip gideceğim. Neye halin yok? Ben siz karı koca niye yıkıldınız onu tam olarak anlayamadım.
Neyini anlamadım Behzat.
Ya sen kafayı mı yedin, sayı saymayı mı unuttun Ömür? Bugün doktor size ne demiş? Milyonda bir de olsa çocuk yapma ihtimaliniz var demiş, öyle mi?
Evet öyle dedi Behzat.
E sen bunun neyine üzülüyorsun? Senin koca bulma ihtimalin milyarda birden azdı. Buldun mu? Buldun. Ya seni birinin alma ihtimali yoktu. Kabaca bir hesap yapacak olursak dünya nüfusu sekiz milyar. Bunun yarısı erkek desek eder dört milyar. E, de ki bunun yarısı evli olsun. Etti iki milyar. Bir milyarına da çocuk de, kaldı bir milyar. Ya sen milyarda bir ihtimal tutturmuş kadınsın. Sen neyin derdindesin? Milyonu mu tutturamayacaksın Ömür?
Sen matematiği ne zaman öğrendin Behzat?
Cezaevinde gün sayarken. Bulmuşsun kendine bir aşık koca. Adam gözünün içine bakıyor, gözünün içine. Sen belanı mı istiyorsun Ömür?
Yani Behzat.
Yani benim tanıdığım Ömür, konu ne olursa olsun, ne yapar, eder, istediğini alır. Bu.
Böyle bir günde güldürdün ya beni Behzat.
Ben seni ne zaman güldürmemişim? Güzel bacım benim. Senin yüzün hep gülsün, olur mu?
İyi ki varsın Behzat.
Hadi bakalım. Ha bir şey daha diyeceğim. Bak sen iki manyak abiyle yaşamış benim tanıdığım en güçlü kadınsın. Hazır burada kimse yokken şimdi söyleyeyim. Bu evde de iki manyak kardeşin arasındaki en güçlü kadınsın yani. Sakın kendini hiçbir şey için üzme. Sakın.
İyi ki varsın Behzat. O saydıklarında hepiniz iyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın. Ama sadece sen.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.